Sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. bin üç yüz kupayım ve bugün daha fazla kupa kasmaya çalışacağız. İlk maçımıza girelim. İlk olarak Zeus geldi. Şimdi sağdan koçbaşı atarsam yüksek ihtimal kule kuracak. O yüzden bekletiyorum. Sağdan şövalye at. Neyse bir koçbaşı deneyelim. Bir zararı yok. Adam farklı bir tercihte bulundu. Ona da tamam deriz. Oo, şuraya bir şey, şuraya şöyle. Oh. Tamam öldü o, bir tane bile vuramayacak. Evet tamam. Büyücü gidiyor, soldan da şövalye atacağım. Vur şövalye. İkisine birden büyücü eler. Onun çok şey yapabileceğini sanmıyorum. Böyle bir alev topu artı mini pekka. Tamam, sağdan şimdi atak yapacağız. İstediğini yapabilir. Acilen büyücü atmam lazım ama büyücüye yetmeyecek iksirim. O yüzden goblinleri atacağım. Yine aldık gibi orayı aldık. Zaten aldık, tamam. Mini Pekka atabilir ama bende de var zaten. Sağdan koçbaşı atacağım. Oh. Şövalye atmam lazım. Vurun ona. Tamam. Tamam. Hayır ya. Öf. Nasıl yani? Neyse yapacak bir şey yok. Şu an iksir biriktirmem lazım. Oh. Dev artı büyücü attım. Tamam bak barbarları aldık. Böylece güzel oldu. Şimdi ö, attı o da. Sıkıntı yok. Goblinleri attım sola. Onunla şövalye savaştıracağım. Hop.
Tam orayı savunduk gibi. Mini Pekka atacağım. Atağa çıkmamız lazım acil. İzin vermiyor ya. Şövalye. Sağdan koş başı hızlı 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 hızlı. Her şeyi sağdan basacağım. Hadi vur. Hayır. Vursa da zaten alamayacak. Bu maçı çok kötü bir şekilde yenildik arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Ama yenildik. Diğer maça geçelim. Bu arada bundan sonra şey yapacağım. Rastgele destelerle de oynayacağım. Onu attık. Soldan da dev basacağım. Kule atarsa diye. Kuleyi çok geç attı. Acayip geç attı. Bayağı bir vurduk. Bizim için ne yalan söyleyeyim iyi oldu. Buraya bir şey atarız. Şunu da şöyle yaparız. Çok sıkıntı değil. Ben o, o yandan çok iyi oldu. Şöyle bir şövalye. Tam çok sıkıntı. Ah, o bayağı bir vuracak. üç tane vursa dört vurdu. beş altı. Ama bekletmem lazım iksirimi. Tamam, onlar çok bir şey vuramaz. Sağdan mini pekka atmam lazım. Onu görmezden geleceğim. Kule kurabilir. Neyse, sıkıntı yok. Orası çok. Ah. Ya nereye gidiyorsunuz ya? elli dört bir vuruşluk canı kaldı. O da alev topuyla alacak zaten. Ama onların kulesinde bir vuruşluk canı. Bir tane vur. Helal.
İşte bu be! İşte bu!
Dev basacağım. Dev artı mini pekka yapacaktım ama dev artı şövalye de olur. Dev iki tane vursa yeter. üç. Ah, vuramadım. Ama bayağı bir iyiyiz. Mini pekka gider mi oraya? Gitmesin. Goblinler onu alsın. Çok az vur. Ah. Ah, ah, ah. Vur, vur. Ona vur. Helal, son saniye. Sıyırdık. Alev topuyla aldık onu. Şövalyeye attım. Aldık onu yüksek ihtimal. Bizim o kuleyi alamıyor. Son anda alev topu aynen aldı.
Koçbaşı. Ah, kule kurmam lazım. Hadi. Son saniye yine. Yine sıyırdık. Şey diyeyim, yine sıyırdık. Sıkıntı son anda bitti. Oy. Biraz sıkıntıydı. Bir büyücü attım. İkisine birden vuracak. Mini pekka atmam lazım. Vur. Hayır, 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 hayır. Çok kötü oldu, çok kötü oldu. Tam koçbaşı attım. Geçsinler. Tam goblinler attım oraya. Ay vur, vur. Barbarlar vurun. Barbarlar vurun. Barbarlar vurun. Hadi aldık, aldık. iki yüz bir. Şu an alev top büyücü attım, yendim. Vur büyücü. Yendik. Okey. Ne yalan söyleyeyim, biraz zorlu bir maçtı ama yendik.
Bak sen paşama ya.
Dev attım sağdan. Barbar atarsa alev topum var. Farklı bir tercih. Karışamam. Her şeyi bastım. Tamam, o da yok. Ah. Neyse, bizim de dev bayağı bir vurdu. Onun vuracağı dev kadar etmez eminim yani. Emin olmamak da gerekmiş bazen. Onlar iki tane vuracak maksimum. Şu an Pekka'yı, mini Pekka'yı defansa saklamak istiyorum. O yüzden koçbaşıyla atağa çıktım. Durduracak yüksek ihtimal. Saldı. Çok geç attı. Şu an büyücüyle o şövalyeyi alırız. Bunun için zaten kulübe kuracağız. Bayağı aldık orayı ya bildiğin. Tamam. Tam büyücü de oraya aldı. Çok ah. Şövalyeyi o yüzden şimdi attım. Tamam. Adamda evrimli var. Bende yok. Çünkü ben ev, şövalyenin evrimi olduğunda almayı unutmuşum. Falan yok. Mini Pekka attım. Vur kuleye vur. Vurursa alabiliriz. Goblinleri zaman kazanmak için attım. İki tane vur. Helal. Bayağı yine iyi. O kulenin gitmesi lazım şu anda. Büyücüye büyücü atabilirim ama yok, atmadı. Ben şunu atmam lazım. Ah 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 atamadım. Bir kule.
Bitti abi, artık koçbaşı atmak istiyorum. Alev topu at. At alev topu. Bum. Helal. İkisi de gitti, bir tane vurabilir. Vuramadı bile. Tamam. Şövalyeyi yine zaman kazanmak için attım. Ya o kuleyi kurma işte. Goblinler o kuleye bir iki tane vursa yarar bizim için. Helal, aldınız mı goblinler? Yine bayağı bir vurdular. Yalan yok. Tamam ya, Pekka ile, mini Pekka ile savunacağım diye hiç uğraşamayacağım. Artı büyücü attım arkasından. Yes, aldık onu. Hadi vur vur. Koş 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 koş. Tak. Hadi. Şövalye attım oraya. O kuleyi alacak şövalye. Alamadı. Ben goblinleri de attım. Şimdi ben ileride koçbaşıyla saldırdım. Hadi. Hayır ya. Son anda attı büyücü. Tamam, ben de bir büyücü attım. Hadi al onu. Hayır hayır, vurmasın vurmasın vurmasın. Bir tane daha vurmasın bari. Helal. Durduramayacağını anladım. Goblinler at. Hayır. Bari vur ya. Of. Vur. Mini Pekka vur. Mini Pekka vur. Şövalye vur. yetmiş sekiz canı var adamın kulesinin ya. Vurmamız lazım bir tane. Ben alev topu döndürmeye çalışıyorum. Alev topu döndürmeye çalışıyorum. Hayır elimiyorum. Kuleye vur, helal. Helal. Alev topu attım, yendik. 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 Arkadaşlar çok stresli bir maçtı. Acayip stresliydi ama yendik. Çok korktum yenileceğiz ama yendik. Tamam. K K Ş bunlar bir şeyler işte ya. Tamam, ben sağdan bence dev artı mini pek kalsam yerim. Ah yok ya. Helal, son anda durdurdum onu, tamam. Benim de büyücü var, sıkıntı yok. Benimki öldü. Ama onunki de öldü, o yüzden sıkıntı yok. Base kuracak. Kurmadı, oley. Yine bayağı bir vurduk. Mini Pekka'yı defans için mi kullansam şey için mi çok emin değilim. Şövalye ile bu arada zaman kazanmaya çalışacağım. Çünkü sağ kuleme <laughs> cidden mermi gelsin istemiyorum. Niye bilmiyorum.
Dev. O çok bir şey yapamaz. Ha, bir tane vurdu, ne olacak? Oo, onu attık da şimdi hiçbir şeyimiz yok. Goblin atmam lazım. Biz ikiye x'e girdiğimizde çok rahatlayacağız ama şu an azıcık dişimizi sıkmamız lazım. Hayır, vur onlara. Hadi dev al orayı. Helal dev. Hadi ben sana arkadan mini pekka göndermiyorum aşk. Adam da aldı ama hiç sıkıntı yok. Öldü. Şu an defans için bekletiyorum kartlarımı. Beklediğim gibi oldu da ya. Bir tane vur mini pekka. Hayır ya. Öf. Dondurdu. Hadi şövalye de attım. Basın. Goblin de attım hadi. Hadi ona vursunlar diye. Şimdi vur. Hadi. Tam base'imi bekletiyorum. Tam bayağı bir vurduk. Bayağı bir bayağı bir vurduk hem de. Onun gitmesini bekliyorum. Dev zaman kazanmak için atacağım bu arada full. Yani çok da umurumda değil dev. Tamam, attım onu. Güzel oldu o. Şövalye de attım. Goblin de attım. Yes, aldık oraya hadi. Bas, koçbaşıyla atağa çıkacağız. Atak sırası bizde. Dev alacak. Dev alabilir. Dev al. Alev topu gönderiyorum. Hayır. Hayır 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 hayır. Almamız lazım, almamız lazım. İki defa alev topu döndürmem lazım. Çok zor bir şey değil. Her şeyi yine bastım oraya. Hayır. Hayır hayır, bu çok kötü oldu. Bu çok kötü. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir kere daha alev topu döndürdüm. doksan, hadi son alev topumuz hadi. Hadi vur, vur, vur.